Yeni vergiler iyi değil. Vergi hiçbir zaman vatandaş için iyi bir şey değildir.
Abi şu anki ekonomiye göre bakılırsa çok ağır olacak.
Bayram dönüşünde ekonomideki yoğun mesai devam ediyor. Mesainin en yoğun olduğu noktalardan bir tanesi ise torba yasa ve yeni gelecek vergi düzenlemesi. Peki sokaktaki vatandaş yeni vergi düzenlemesiyle alakalı ne düşünüyor?
Fakirden çok vergi alacaklar, zenginin vergi borcunu silecekler yani. Değişen hiçbir şey yok anladın mı?
Halka sen bir şey e, vaat ediyorsan onu yapman gerekir. Yani bu hep eksik kaldı.
Bir şey alamıyoruz, veremiyoruz yani. Bir emekli haline 10 lira haline 10 lira kira veriyorum, 10 lira aylık alıyor. Nasıl geçineceğim?
Türkiye'nin işi bu. Vatandaş çalışıyor, yukarıdakiler yiyor.
Büyük büyük firmalardan almadıkları vergileri küçük küçük çalışandan, asgari ücretliden ya da ne bileyim çiftçiden, esnaftan alıyorlar. Ama altın yumurtlayan tavuğu kesiyorlar bu gidişle.
Sen beni hiç sorma. Sordun mu yoksa o yer yerinden oynar.
Adam çocuğumu nasıl okutacağım, evimi nasıl geçindireceğim? Hani sosyal bir devlet, madem sosyal bir devletsek bunları düşünmememiz lazım. Ama düşünüyorsak demek ki biz sosyal bir devlet değiliz abi.
Yani televizyon her gün çıkıyor. Şöyle edeceğiz, böyle edeceğiz. Hiçbir şey olmadı. Ne olacak bu insanların hali?
Ödeyenler asgari ücretler, emekliler, fakirler yani başka kimse değil.
Kendilerine bir genel müdüre 1 milyon 400 bin maaş veriyorlar. Kendilerine 400-500 bin maaş ayırıyorlar. Ama vatandaş perişan.
İnsanlar ekmeğinden, işinden ya da geleceğinden korkarak ya da çocuklarının bir işe girme umuduyla çok sessiz ve tepkisiz ama bu sessiz ve tepkisizlik de çok hani barajın önüne kurulan set gibi düşünün. Evet biri bir süre durdurursun ama sonra o güç her şeyi yıkabilir.
Somut olarak bir şey görmek ister halk. E, yapacağım yapacağım deyip yapmazsan ya da halkı halka umut verirsen ya bu tarih boyunca da böyle olmuştur. Hep isyanla sonuçlanmıştır.
Bunca yükün arasında bir de ek vergiler oldu mu insanlar toplum iyice bunalıma girecek. Ondan sonra bakıyoruz çevremizde trafikte bile insanlar birbirini artık tahammül edemiyor. Niye? Kafada stres var, bunalım var abi.
Geldik gidiyoruz. Ömür olarak diyorum. Allah sizin gibilere ve sizden sonrakilere yardımcısı olsun.
En kötü araba 1 milyon olmuş. En kötü ev 3 milyon olmuş. Bir düğün 1 milyon olmuş. Ben ne yapayım abi?
Nasıl geçinemiyor yavrum, geçinemiyoruz. Ne söyleyeyim ben daha yavrum?